Said Nursi risalelerine işaretin sadece Kur'an'da olduğunu iddia etmez. Çok yoğun bir şekilde Hazreti Ali'nin de risalelerine olan ilgisinden bahseder.
Hazreti İmam Ali radıyallahu anh bir defa yıldızımı parlat fıkrasıyla, bölümüyle ahir zamanda Risale-i Nur'u dua ile Allah'tan niyaz eder, ister. Birden bir ihtar-ı gaybi, gaybi bir uyarı gibi kalbime denildi. İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'la çok meşguldür. Mecmuundan, tümünden haber verdiği gibi kıymetdar risalelerine de işaret derecesinde remzedip ima ediyor. Eğer sarih, açık bir surette gaybten haber vermek çok zararları bulunduğundan, hikmete münafi olduğu cihetle hikmet-i ilahiye tarafından yasak olmasaydı tasrih edecekti, açıkça söyleyecekti. Bu risalenin öyle bir ehemmiyeti var ki, İmam Ali radıyallahu anh, keramat-ı gaybiyesinde bu risaleye Ayet-i Kübra ve Asa-yı Musa namlarını vermiş. Risale-i Nur'un risaleleri içinde buna hususi bakıp nazarı dikkati celbetmiş. Ve madem Hazreti İmam Ali radıyallahu anh, Siracun Nur'dan zahir bir surette haber verdiğinden sonra, ikinci derecede perdeli bir tarzda sözlerden, sonra mektuplardan, sonra lemalardan, risalelerdeki aynı tertip, aynı makam, aynı numara tahtında kuvvetli karinelerin sevkiyle kelam, delalet ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'in işaret ettiğini ispat eylemiş. Hazreti Ali radıyallahu anh, Ercuze ve Celcelutiyesinde Risale-i Nur'u alkışlıyor, haber veriyor ve müellifiyle konuşuyor, teselli ediyor. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh hem Risale-i Nur'dan hem çok ehemmiyetli risalelerinden manayı hakiki ve mecazi ile işari ve remzi ve imai ve telvihi dolaylı ve üstü kapalı bir surette haber veriyor.
Said Nursi'nin iddialarına göre Hazreti Ali gayb bilgisine sahip olmakla beraber güya Risale-i Nur'ları Allah'tan istemiş, hatta bazı risalelerin adlarını dahi kendisi koymuştur. Hazreti Ali şehadetiyle bitecek olayların bile sonuçlarını kestirememişken, kendisinden yüzyıllar sonra gelecek bir adamdan ve onun risalelerinden haber verecek. Üstelik onca sıkıntısının arasında oturacak, ebced ve cifr hesapları yaparak kelimelerin Süryanicesini de göz önüne alıp şifreli, gizli bir şekilde kaside yazacak. Şüphesiz ki bunlar mümkün değildir. Bu iddialar Hazreti Ali'ye atılmış birer iftiradır. Unutmayın, gaybı sadece Allah bilir.
Gaybın anahtarları onun katındadır. Onları ondan başkası bilmez.
Said Nursi'nin Hazreti Ali ile alakalı olan iddialarından örnekler göstermeye devam edelim.
Sonra İmam Ali radıyallahu anh sekine ile meşgul olan Said'e bakar, konuşur. Sonra sordum. Ercuzende benden bahisle kendini muhafaza et demişsin. Hem tam vaktinde emrinizi gördük. Fakat mateessüf kendimizi muhafaza edemedik. Bu belaya düştük. Şahsımdan binler defa daha ehemmiyetli olan Risale-i Nur'dan bahis ve işaretin yok mu dedim. Dedi. Yalnız işaret değil, belki Celcelutiyem'de tasrih ediyorum. Açık açık söylüyorum. Risale-i Nur elbette İmam Ali radıyallahu anh'in bu iltifatına layıktır. İmam Ali radıyallahu anh dahi benden küsecek ihtimali var.
Burada ise oldukça tuhaf şeyler görmekteyiz. Said Nursi, Hazreti Ali ile diyalog halinde olduğu iddiasıyla onunla konuşmakta, risalelerine iltifat ettiğini söylemekte, hatta kendisine küsmesinden endişe etmektedir. Bunlar Said Nursi'nin nasıl bir ruh hali içinde olduğunu göstermektedir. Allah aşkına normalde akıl ve ruh sağlığı yerinde olan birisi böyle şeyler söyleyebilir mi? Said Nursi'nin risalelerindeki iddialar bunlarla da bitmez.
Madem Celcelutiye vahiy ile Peygamber aleyhissalatu vesselama nazil olmuş. Hem madem Celcelutiye'nin aslı vahidir ve esrarlıdır ve gelecek zamana bakıyor ve gaybi umur-i istikbaliyeden, gelecekteki bilinmeyen olaylardan haber veriyor. Ve madem sarahat, açıklık derecesinde çok karine ve emarelerle Risale-i Nur, Celcelutiye'nin içine girmiş, en mühim yerinde yerleşmiş. İmam Ali radıyallahu anh, gayb aşina, gaybı bilen nazarıyla bu risaleyi görmüş, Kaside-i Celcelutiyesinde bu risalenin ehemmiyetine ve makbuliyetine işaret edip, Ayetül Kübra hürmetine bizi musibetten koru fıkrasıyla, bölümüyle onu şefaatçi yaparak dua etmiştir. Bu, Ayetül Kübra'nın tetkiki neticesinde üstad ve talebelerinin beraatle hapisten kurtulmaları, İmam Ali'nin bu duasının kabulünü ispat etmiştir. Celcelutiye, madem Risale-i Nur'u içine almış ve sinesine basıp manevi velet gibi kabul etmiş.
Said Nursi, Celcelutiye adlı bir kasideden bahsetmektedir. Ona göre bu kaside Hazreti Peygamber'e nazil olmuş, o da Hazreti Ali'ye bunu bildirip yazdırmıştır. Said Nursi bu kasidenin ne isnadını ne de kaynağını vermiştir. Said Nursi, uydurulmuş, düzülmüş metinleri vahye izafe etmeye oldukça meraklıdır. O, bir şeyin vahiy olup olmadığı konusunda ilmi disiplinden ve ciddiyetten o kadar uzaktır ki, işine gelen her metni vahiy diye takdim etmeye hazırdır. Bu kasidenin vahiy ile inzal edildiği iddiası, Allah'a iftira olduğu gibi Hazreti Peygamber'e de iftiradır. Çünkü Nur risalelerinden anlaşıldığına göre Hazreti Peygamber bunu herkese duyurmamış, bilakis Hazreti Ali'ye hasretmiştir. Öyleyse Hazreti Peygamber tebliğ görevini haşa yerine getirmemiş olmaktadır. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur.
Allah'a karşı yalan uyduranlardan daha zalim kim vardır? Bunlar Rablerinin huzuruna çıkarılacaklar, şahitler de işte bunlar Rablerine karşı yalan söyleyenlerdir diyeceklerdir.